Hadi ağzını aç.
Yemeyeceğim, doydum.
Bir kaşık al ne olur. Bak yoksa arkandan ağlayar. Ne olur. Hadi ye şunu. Hı? Hı? Aferin sana. Hah, Bennu da geldi.
Mihriban abla.
Hoş geldin.
Ben
Canım. Oh, bir tanem.
anneme mi gideceğiz?
Evet bir tanem, annene gideceğiz. Eşyaları hazırladınız mı? Çıkalım hemen.
Yok hazırlamadım daha. Neçe gün kalacaktık bilemedim.
Önemli değil. Beraber hazırlarız. Hah, sen yemeğini yedirmeye devam et. Ben Şehrazat'ın odasından bir şeyler alayım.
Hı hı. Çok kalacağız.
Belli olmaz ama biz çok eşya alalım yanımıza.
Aç ağzını.
Ya ne yapacağız peki? Emniyete mi haber vereceğiz?
Ne diyeceğiz emniyettekilere? Celil Karabaş çiçek gönderdi, suçlu olduğunu oradan anladık mı diyeceğiz?
Bir delil yok ki ortada Kerem. Biz sadece şüpheleniyoruz. Tehdit
Bir şey yapamamak beni delirtiyor Zafer abi.
Evet beni de. Böyle bekleyecek miyiz abi? Hadi bir şeyler yapalım.
Adam ihaleden çekilin diyor.
E çekilecek miyiz?
Çekilemeyiz. Olmaz öyle şey. Bu adamlara baş eğersek bir daha asla toparlayamayız kendimizi.
E ne yapacağız peki?
Ben bu akşam bir Ankara'ya uzanayım.
Niye?
Bir arkadaşım var emniyette, üst düzey.
Şu kabriyo dediğin o mu?
Hı hı. Çok can dostumdur. Onunla bir konuşayım.
Ne faydası olacak?
Yanlış bilmiyorsam Celil Karabaş'ın epey kalabalık bir dosyası var emniyette. Belki harekete geçirebiliriz.
Olabilir.
Bizim de bu işlerden anlayan dostlarımız var Zafer abi. Bin yapının her taşını korumaya hazır hepsi. Bir telefona bakar biliyorsun sen de.
Onurcuğum, çok iyi biliyorum. O adamları da gayet iyi tanıyorum. Ama bence bunu en son düşünelim derim.
E mantıklı. Abi o zaman sen hiç vakit kaybetmeden git Ankara'ya.
Hı hı.
Yalnız Zafer abi, eğer bir sonuca ulaşamayacak gibi olursan bize haber ver ki biz de burada ona göre tedbir alalım.
Tabii. Ama sonuç alırız gibime geliyor.
Nefret ediyorum.
Alo, Banu. Bana ilk uçakla Ankara'ya yer ayırt. Tamam kızım.
Alo.
Vay Bennu Ataman, bin yapının güzel mimarı.
Siz kimsiniz?
<laughs> Şehrazat Hanım nasıl oldu? Bu seferlik ucuz atlatmış galiba.
Nereden biliyorsunuz?
Nereden bilebiliriz? Geçmiş olsun demek için çiçek gönderdik. İsterseniz sizin eve de gönderelim bir tane.
Uyuyor.
Bennu. Bennu.
Kerem Bey, bir adam Şehrazat'ın evini aradı. Beni de tanıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Eve girerken kapının önünde de tuhaf adamlar gördüm.
Ne olmuş?
Sakın dışarı çıkmayın şimdi. Biz birazdan geliyoruz. Kapıyı kilitleyin. Pencerelerden de uzak durun.